Türkiye'nin düşünce tarihinde, biliyor musunuz, nesillerdir yankılanan çok temel bir soru var. Aslında bu kim olduğumuzla, dünyadaki yerimizle ilgili bitmek bilmeyen bir kimlik tartışması. İşte şimdi bu derin ve hala çözülmemiş sorunun tam kalbine ineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, bütün meselenin özü tam olarak bu. Felsefe mi, fetih mi? Bakın bu soru öyle sadece akademik bir merak falan değil. Hayır, bu bizim medeniyet tasavvurumuzun ta kendisi, bir yol ayrımı. Ve işte bu ikilem, düşünce tarihimizin en ateşli, en önemli tartışmalarından birini başlatmış. Şimdi bakın, Türkiye'nin iki dev ismi, iki büyük düşünürü. İşte onların bu meşhur diyaloğu bütün tartışmayı özetliyor aslında. Bir yanda Ziya Gökalp, ya tarihimize bakıyorum büyük filozoflar göremiyorum diye hayıflanıyor. Diğer yanda Yahya Kemal, boşuna arama diyor, biz felsefe değil, fetih milletiyiz. Peki ya bu ikilem yanlışsa? Ya bütün resim bu değilse? Belki de gözden kaçırdığımız, unuttuğumuz bambaşka köklerimiz vardır, ne dersiniz? İşte şimdi bu fetih mi, felsefe mi ikilemine şöyle bir meydan okuyacağız. Bu toprakların o derin ama çoğu zaman göz ardı edilen felsefi mirasının izini süreceğiz. Çünkü hikaye bize anlatılandan çok daha zengin ve çok daha derin. Şimdi sıkı durun, bu söz öyle herhangi birine ait değil. Bunu söyleyen kişi Harvard Üniversitesi'nde bilim tarihi kürsüsünü kuran George Sarton, yani alanında bir duayen. Ve Sarton'ın bu sözü, hani bize okullarda öğretilen o Avrupa merkezci tarih anlayışı var ya, işte onu temelinden sarsıyor. Bizi bambaşka bir pencereden bakmaya zorluyor. Bize hep ne anlatılır? Felsefe sanki sihirli bir değnekle bir anda Antik Yunan'da ortaya çıkmış bir Yunan mucizesi. Ama bu, tarihi bir gerçekten çok ideolojik bir efsane. Bilginin gerçek yolculuğuna baktığımızda ise karşımıza bambaşka bir tablo çıkıyor. Bakın bu zaman çizelgesi her şeyi ne kadar net gösteriyor. Bilgi tek bir medeniyetin tekelinde değil. O, elden ele, nesilden nesile aktarılan bir meşale gibi. Ve İslam dünyası bu meşaleyi sadece alıp taşımakla kalmamış, alevini çok daha fazla harlamış, çok daha ileriye taşımış. İşte o kendine güvenli, o açık entelektüel dönemin en somut örneği de Beytül Hikme, yani Hikmet Evi. O dönemde Müslüman düşünürler, ilim Çin'de de olsa gidip alınız sözünü kendilerine rehber edinmişler. Felsefeden korkmak bir yana onu kucaklamışlar, sahiplenmişler. İyi de her şey bu kadar parlaksa ne oldu? O büyük entelektüel ivme nerede? Nasıl kayboldu? İşte bu kayıp beraberinde çok derin bir krizi, bir kimlik arayışını getirdi. Şimdi hikayenin bu dönüm noktasına geliyoruz.
on beşinci yüzyıldan sonra yavaş yavaş bir şeyler değişmeye başladı. Osmanlı medreseleri felsefeye, pozitif bilimlere sırtını dönerken, Avrupa tam tersine İslam dünyasından aldığı o bilgi meşalesini daha da ileriye taşıyarak küresel bir güce dönüştü. Ve işte bu entelektüel durgunluk bir medeniyet buhranının da fitilini ateşledi. Bu buhran, Cumhuriyet döneminde de peşimizi bırakmadı ve bin dokuz yüz otuz üç üniversite reformuyla çok daha keskin bir hal aldı. Bu reform sadece bir idari düzenleme değildi, ülkenin entelektüel rotasını kökünden değiştiren, geçmişle bağları koparan radikal bir adımdı. Bu anekdot var ya, her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Düşünün, Nazi Almanyası'ndan kaçıp Türkiye'ye sığınmış, İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümünün başına getirilmiş bir isim Hans Reichenbach. İşte onun çevresinde konuşulan bir laf bu. Peki neydi bu yeni anlayış? Neopozitivizm. Yani diyorlar ki biz sadece gözle görülen, elle tutulan, bilimsel olarak kanıtlanabilen şeyleri kabul ederiz. Metafizikmiş, varlığın özüymüş, bunlar boş laf. Hedef çok netti. Bu toprakların bin yıllık İslami felsefe geleneğiyle olan bütün bağları kökünden koparmak. Sonuç ne oldu peki? Çok ağır. Bu reformla birlikte derin bir entelektüel kırılma yaşandı. Felsefe kendi köklerinden sökülüp atıldı. Yüzlerce binlerce yıllık birikim adeta yok sayıldı. Ve en acısı, millet kendi düşünce tarihine, kendi hafızasına yabancılaştırıldı. Peki bu enkazı kim toplayacaktı? Bu kopan bağı kim onaracaktı? İşte tam bu umutsuzluk anında hikayenin umut dolu kısmı başlıyor. Şimdi bu entelektüel enkazı kaldırmak, geçmişle yeniden bir köprü kurmak için inanılmaz bir mücadele veren öncü bir isme, bir kahramana odaklanacağız. Evet, bu hikayenin kahramanı Hilmi Ziya Ülken'dir. O, Türkiye'nin kendi düşünce mirasını adeta yeniden keşfetmesini sağlayan, bu mirası akademik dünyaya taşıyarak ona yeniden can veren kilit isimdir. Bakın, Hilmi Ziya Ülken'in yaptığı işi basitçe birkaç kitap yazmak olarak görmemek lazım. O, resmen tek başına koca bir alan kurdu. Yok sayılan, üzeri örtülmüş, unutulmuş bir geleneği tutup yeniden ayağa kaldırdı. Düşünsenize, onun çalışmaları sayesinde koskoca bir nesil İbn Sina'yı, Farabi'yi, Yunus Emre'yi yeniden keşfetti. Türk düşünce tarihi diye bir disiplin kurdu ve bize unutturulan o hafızayı, o kimliği adeta geri verdi. Geleceğe doğru yepyeni bir yol açtı. Güzel, geçmişi anladık. Peki bütün bu tarihsel macera bugün bizim için ne ifade ediyor? Gelecek için ne anlama geliyor? Kendi medeniyetimizi bugünün dünyasında nasıl inşa edeceğiz? İşte şimdi en kritik soruların cevabına odaklanma zamanı. Şunu bir netleştirelim. Medeniyet dediğimiz şey, müzelerde sergilenen çanak çömlek koleksiyonu değildir. Asıl medeniyet, o çanağı çömleği üreten zihniyettir, felsefi bilinçtir. Yani bilgiyi, düşünceyi ve değerleri organize etme becerisidir. İşte bu söz meselenin tam da kalbine dokunuyor. Özgünlük, kendine has olmak, canlı bir medeniyet için pazarlık konusu bile olamaz.
Başkasının değerleriyle, başkasının aklıyla var olmaya çalışmak, kendi ruhunu kendi ellerinle boğmaktır. Peki bu özgün medeniyet bilincini neyle inşa edeceğiz? Temel harcımız ne? Dil. Özellikle de Türkçe. Çünkü dil, sandığımız gibi sadece konuştuğumuz kelimelerden ibaret değil. Dil, bir milletin ruhudur, hafızasıdır, dünyaya bakışıdır. Düşünce ancak ve ancak dilin içinde doğar, dilin içinde şekillenir. Tarihte yabancı bir dille eğitim görüp de kendi özgün medeniyetini kurabilmiş tek bir millet bile gösteremezsiniz. Öyleyse ne yapmalı? İleriye giden yol haritası ne? Aslında üç basit adım var. bir. Dilimize yani Türkçemize sahip çıkacağız. iki. Kendi köklerimizden, kendi toprağımızdan beslenerek özgün fikirler üreteceğiz. Ve üç. Artık tarihin edilgen bir nesnesi olmayı bırakıp onu şekillendiren, ona yön veren bir özne haline geleceğiz. Ve işte bu analiz bizi bu son, bu kışkırtıcı ve aslında hepimizin cevaplaması gereken soruyla baş başa bırakıyor. O felsefe mi, fetih mi ikileminin dar kalıplarını aşıp, kendi dilimizle, kendi bilincimizle, kendi medeniyetimizi inşa etme iradesini gösterebilecek miyiz? İşte bu cevabını hep birlikte tarihe yazacağımız bir soru.